Arkadaşlar yepyeni bir videoyla merhabalar hepinize. Neredeyiz? Bakın Sirius'tayız. Buraya aslında denemek için girdim. Neden? Altarı bıraktık biliyorsunuz ki. Şimdi burada birazcık ben turlayacağım. Ne var ne yok onlara bakacağım. Zaten <laughs> altara göre baksanıza bomboş ya. Ne güzel, şuraya bak. Ha, bu arada hiç sıra beklemeden girdim. Hani merak eden falan varsa yine bir söyleyeyim dedim. Ben şimdi piyasaya bakacağım. Az da olsa biraz level alacağım. Bir Andrema falan bakacağım çünkü. Daha sonra Vega, Destan, bunlara da böyle tek tek bakacağım. Nereye geçeceğimize karar vereceğiz. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi 30 levele kasmaya çalışıyordum ki pazarı açabilelim diye. Buraya geldim. Şurada 5 tane gördüğünüz üzere görev var. Bunu yaparken 3. kesmemde Kekuri Ring aldım. Yani galiba bize içeriden yukarılardan bir ses diyor ki arkadaşa da hani şey olsun diye yazdım, bakalım ona düştüm mü diye. Sirius'a başla demek istiyor herhalde. Kekuri Ring'imizi aldık. Şu aşağıda da yazıyor zaten Kekuri Ring. Devam edelim. Evet arkadaşlar 10 level olduk. Şimdi bize soruyor skill'lerini açalım mı diyor. Biz de açalım dedik. Her zaman gibi okçu olacağız. Zaten söylememize bile gerek yok. Çünkü biliyorsunuz ki okçu oynuyorum. Şunu atamadım. Bukta mı kaldı? Şöyle gel. Aynen. Şunun sevinci hala var. Şundan 10 tane kırdırdık. Kanat verdi. Güzel başladık. Sirius bize şanslı geldi. Altardan sonra. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar bir tane de şurada artı 8 düşürdük. İtem şeyini tam bilmiyorum ne kadar Sirius'un. Neye sevindi bu çocuk bilmiyorum ama. Şunu bir bankaya atalım. Evet arkadaşlar 31 olduk. Şu an Wolf'umuz açıldı. 30 levelde açılıyor biliyorsunuz. Şunları da yaptığımda büyük ihtimal 32 veya 33'te kalacağım. 35 olunca trade açacağız ve S3'e geçeceğim. Orada bir fiyatlara falan bakacağız. Söylemiştim zaten. Ne var ne yok bir bakalım. Ona göre devam ediyor olacağız. Şu anda yorumlarınıza bakıyorum. %70 Sirius geç demişler. Ben de o yüzden Sirius'ta bir geziniyorum. Bakalım ne var ne yok. Yorumları hala okumaya devam ediyorum. Eğer ki herhangi bir değişiklik olursa başka SV'de geçebiliriz. Sadece buranın pazarını gerçekten merak ettim. Ona bir bakacağım. Arkadaşlar bu arada bu Rotten ES'lerden şöyle saçma bir artı 3 çitin drop'u aldık. Gördüğünüz üzere.
Keşke saçma olmasa da diğerlerinden olsa bayağı bir şu an kârda olurduk. Ama maalesef şansımızı ondan attı. 32 dedik. Tamam, şunları da verince 35 olalım artık ya. Evet arkadaşlar, 35 olduk. Şu an artık pazara bakabiliyoruz. Ben şöyle bir pazarı öğrenmek için bakacağım. Bir tanesi 60 kasel. Altarda da böyleydi. Şu metal setlere ve artı 8'lere falan bakacağım. Normal EE ne kadar satılıyor? 80. Pahalı biraz. Altarda 60'tı. Artı 7. 417 ne? Bu server biraz pahalı galiba. Ne? Şaka mı bu? Yok artık. Biraz uçuk. Biraz uçuk ama uf, çok pahalı ya. Bir de 26 pahalı. <laughs> Yalnız bu serverda linç etmeye gelmişim gibi. O pahalı, bu pahalı, şu şöyle, yok altara girilmiyor, öyle oluyor. Oynama o zaman, değil mi yani? <laughs> Madem bu kadar şikayetçisin oynama kardeşim. Neyse bir S3'e geçelim de burası biraz kazık. S3'te daha sağlıklı bakabileceğimize inanıyorum. O yüzden yok. 1800 4 900 850 altarda bunların fiyatları. Biraz evet. Buranın pazarı biraz kötü gibi. De GB'si de ucuz yani, değerlendirirsek böyle olması normal. Ne severdim şu itemi ya. Çocukken. Çok güzel duruyor Warrior'lar da. Hadi geçelim S3'e. Arkadaşlar Sirius denememizden sonra şimdi de Vega'ya geldik. Neden Sirius'tan vazgeçtik? Çünkü çok pahalı bir yer. Yani Sirius dediğimiz yer var ya, acayip pahalı bir yer. O yüzden bir de Vega'ya bakacağız. Arkadaşım benim işten. Sağ olsun o bize eşlik edecek kasarken.
Şimdi beraber gidiyoruz. O bize bir 35 yapsın. Bir piyasaya bakalım. Başlayalım yazmış zaten. Hemen seriden seriden. Bu sefer Human açtım. Vega'da Humanlar daha iyi dedi. Ben Human oynuyorum dedi. Normalde Karus'tan vazgeçmem biliyorsunuz. O yüzden Human kasacağız. Bakalım. Devam ediyoruz. Seri seri level alırız büyük ihtimal. Bu çarı 59'a kasacağız. 83 bölü 3'te bir tane ring alacağız. Yatma demiş. Yok canım, niye yatalım? Ya bir de anlatıyor. <laughs> Arkadaşlar 35 level olduk. Sağ olsun işten arkadaş kastı bize. Şimdi şu üzerimdeki görevleri de vereceğim. Büyük ihtimal 36 veya 37 oluruz. Daha sonra Lüfer'e geçeceğim. Bunu Andream çarı olarak kasıyorum. Devam ediyor olacağız. Bakalım ne kadar sürede kasıp da farm'a geçmiş oluruz. İzleyip görelim. Arkadaşlar şimdi artı 8 E'nin piyasasını öğrenmeye çalışıyoruz. Şu arkadaşımız Nick Bok gibi <laughs> olan Nick sahibi arkadaşımız sağ olsun bize çok yardımcı oluyor. Videolarımızı izliyormuş. Direkt zaten beni görür görmez FM attı. Bayağıdır konuşuyoruz. Sağ olsun yardımcı oluyor. Kendisi pazarcıymış. Ben şimdi birkaç araştırma daha yapacağım. Zaten itemleri alırken tekrardan videoyu başlatıyor olacağım izlemeniz için. Devam edelim. Arkadaşlar bu arkadaşımız bizim için artı 8 E'yi aldı. Ben çünkü siteden 10.5 çekebildim. Satış fiyatı 11.5'tu. Sağ olsun dediğim gibi bize yardımcı oluyor. Ben şimdi tekrardan siteyi kovalıyor olacağım. Arkadaşımızdan 10.5'a bunu alıyoruz. Artı 8 E'miz tertemiz. Niye reddettik ya? Evet arkadaşımız sağ olsun bu fiyattan bize yardımcı oldu. Hemen 168. Tamam. Elimize giyelim. Şimdi gidelim level kasmaya.
Evet arkadaşlar, E'yi aldık. Atağımız 552, defans 292, 39 leveliz. Şimdi şu görevleri yapacağız hızlı hızlı. Hemen bir 52, 53 olduğumuz gibi zaten direkt akacağım ben. Devam edelim. Arkadaşlar ilk MS'mizi aldık. Skeleton Warrior'dan. <clears throat> Böyle bir seri seri devam edelim. Şimdi ben kutu mutu almıyorum. Hiç elimle devam edeceğim çünkü. Uzun bir süre. Güzelce bir farmımızı yapalım. Zaman geçtikçe alacağım. Çünkü peri lazım biliyorsunuz. Tamam. Şundan ne çıkmış? Elma. Arkadaşlar şöyle de göstereyim. Bu arkadaşımız hile. Bak Mister ismi. Kendi kendine minörünü basıyor, defansını basıyor, wolf'ünü basıyor. Buraya gelmiş. Ben de oturdum valla, görevimi yapmaya çalışıyorum. 4 tane kaldı. GM'lere sesleniyoruz. Böyle insanları banlayın abi. Boşuna mı oynuyoruz biz bu oyunu? Biz de böyle yapalım o zaman. Her şeyin basitine kaçalım, ne güzel. Arkadaşlar Megan Teron'dan bir tane bus aldık. Güzel, sevdim ben bunu. <laughs> Devam edelim göreve. Arkadaşlar şimdi bir tane geni aldım. Onlu paket, bir tane otolot aldım. Çünkü gerçekten zor oluyor böyle. Şimdi görevlerimizi aldık. Şu minnak köpeğimizden hemen alalım. Malumunuz saat realde 1'i çeyrek geçiyor. O yüzden yeterince bir uykum geldi. Yarın da iş var. Geniye de ne yapmış, ne kasmış, ne etmiş. Yarınki videoyu yayınlıyor olacağım zaten. Her gün biliyorsunuz yayınlıyorum. Yayınlamamamın sebebi de yani serverda çok kararsız kaldım. Her server'a girdim. 35 level'e kadar kastım. Sonra beğenmedim, çıktım, başka server'a girdim falan. Bazılarını zaten bu videoda izliyor olacaksınız. Şimdi biz bir gidelim. Köpeğimizi alalım. Devam edelim. Görevimizi yaptık. Kate'e tekrardan geldik. O da bize bu ikisini verdi. Şimdi bunları dönüştüreceğiz.
Tamamdır. Şimdi otolutu da kıralım. Buradan. Evet. 30 günlük lootumuzu kırdık. Köpeği takmamışız. Çağırmaya çalışıyoruz. Çağıralım. Ben şimdi bir saatlik bir Kecon'a koyacağım. Belki orada bir drop alırız. Evet arkadaş, şöyle başladık. Tabii ki saçma sapan her şeyi alacak bu şimdi. Tamam. Şöyle yapalım. Ben şimdi bir sigara içmeye gidiyorum. Gelip habire burayı kontrol edeceğim. Bir yarım saat burada takılsın. Kaçtan başladık? 119 dakikamız var. Yani 170. dakikada ya da belki bir saat sonra, yarım saat veya bir saat yapacağım. Kapatıyor olacağım. Devam edelim.